Düşmedim ben. Baba şöyle
Nasıl yağıyor hala? Lapa lapa yağıyor Fulya.
İniyorum. Hayır.
Hadi gidelim gel. Hadi gidiyoruz. Fulya. Hadi kızım.
Tamam. İneyim.
Ay üşüyeceksin.
Üşümem.
Hadi ama hadi. Neredesin? Hadi gel.
Baba.
Gel yuvarlanarak.
Yuvarlağı böyle mi?
Evet.
Tamam.
Öyle değil. Öyle değil. Kalk. Bak şey gel yürüyerek gel yürüyerek. Montun çünkü kirlenir. Gel öyle hadi. Bana doğru gel. Of. Of. Fena. Of. Yavaş. Dikkat et. Oh. Gel tamam. Fulya gel. Gel. Hadi gidiyoruz, üşüdüm. Kızım gelsene, üşüdüm ben. Hadi gel. Bozma oraları.
Hoppa. Atıyorum.
Gel hadi gel. Gel gidiyoruz. Üşüdük.
Bir kırmalıyım.
Tamam hayır düşersin. Düşersin kızım gel. Tamam gelir misin artık? Fulya. Çıkma. Oraya çıkma. Çıkma lütfen. Hadi ben gidiyorum. Hadi ben gidiyorum.
Kamerayı atıyorum.
Ama hiç söz dinlemiyorsun gel.
Ay.
Dikkatli gel bak. Botların içine su kaçırdı. Şey kar girdi. Hadi benim bastığım yere gel. Benim benim bastığım izlerimden gel Fulya. Hadi doğru eve. <clears throat> Düşersin. Hadi. Tamam. Gel buradan içeri. Yürü.
Abu.
Bir bay bay yap.
Bay bay.
Bana bak.
Abone olmayı unutmayın.
<laughs> Bir daha, bir daha bak bana öyle. Oraya geç, oraya kırmızı aldı. Bir daha söyle.
Bay bay. Abone olmayı unutmayın.
<laughs> Bay bay.